Benim ülkemin sanatçıları, benim ülkemin milli takım hocasını nasıl tehdit edebilir ya?
Montella Hoca da karakter olarak da iyi bir hoca olduğunu biliyorum.
Öyle bir şey yapacağını da düşünmüyorum. Öyle bir şeye cüret edebileceğini de düşünmüyorum.
Çok hayati bir maça çıkacağız.
Arkadaşım siz hastasınız ya. Hoş geldiniz. Euro iki bin yirmi dört özel programımızda sizlerle birlikteyiz. Milli takımımızda gelişmeler var. Daha doğrusu milli takımımızla ilgili endişelerimiz var. Tedirginliklerimiz var ve devam eden tartışmalar var. Dün antrenmandan düşen görüntüleri zaten hepiniz görmüşsünüzdür. Bu arada dakikalar sonra hem eski milli futbolcumuz hem de hep şöyle sayıklıyorum iki gündür, aklı selim insanlara ihtiyacımız var diyorum. Sevgili Servet Çetin, Servet hocamız bizimle birlikte yayında olacak. Kendisini telefonla bağlayacağız. Ona da fikirlerini, görüşlerini soracağız. Milli takımla ilgili ne düşünüyor merak ediyorum açıkçası. Servet hocamızı bağlayana kadar da biz bir ufak değerlendirmemizi yapalım. Gerçekten çok şaşkınım, çok da üzgünüm. Bir ülkede futbol dendiği zaman herkes ne kadar bu durumda ve bu kadar maksimum seviyede cahillik boyutuna ulaşabilir gerçekten inanmakta zorlanıyorum. Yani futbol dediğimiz zaman ülkede akan bütün sular duruyor ve herkes inanılmaz böyle aklı tutulmuş, inanılmaz cahil gibi bir pozisyona geçiyor. Yani gerçekten asla bir sakinliğimiz yok. Üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Sabah evde kendime dedim ki yine olmadı ya dedim. Yine olmadı, yine beceremedik Volkan dedim. Yani altı gün önceki ruh halimizi bir anda kaybettik. Ortada hiçbir şey yok. Ortada kaybedilen hiçbir şey yok. Hala çok önemli bir maçımız var. Ortada gerçekten bir krizin olduğunu da düşünmüyorum. Bakın bunlar aslında ben antrenman görüntülerini hep bir mahremiyet olarak kabul ederim. Hep. Hiçbir teknik direktörün, Türk teknik direktörlerimiz de buna dahil, zaten çok minnoş insanlar olduğunu düşünmem açıkçası. Orası bir futbol ortamı. Şimdi dünkü görüntülerde işte Montella hocamız Arda'nın elinden formayı çekmişti. Arda'nın birden yüzü düşmüştü. İşte Arda gitmiş de ya. Bir şey söyleyeceğim. Birincisi Montella hocamızın gerçekten Arda'ya kötü davrandığını düşünmüyorum. İkincisi zaten davranamaz. Bakın bu ikisini çok net düşünüyorum. Öyle bir şey yapacağını da düşünmüyorum. Öyle bir şeye cüret edebileceğini de düşünmüyorum. Şimdi görüntülerde, tabii bu görüntüler bize yansıyan bu görüntüler anlık görüntüler bu arada. Bu arada ben bunu daha önce de söylemiştim. Bakın basının gazına gelmeyin. Türk spor basını öyle bir şey ki yedi düveli birbirine düşürür. Gerçekten öyle. Yani şimdi diyelim ki orada aralarında bir yanlış anlaşılma oldu Soner. Diyelim ki orada aralarında bir gerginlik oldu. Ya bu ülkenin sanatçıları, aklı selim diyoruz ya, en aklı selim, en sakin olması gereken insanlardır bence değil mi sanatçılar? Tabii ki fikirlerini söyleyebilirler. Ya bu ülkenin sanatçıları, benim ülkemin sanatçıları, benim ülkemin milli takım hocasını nasıl tehdit edebilir ya? Biri bana şu anda içinde bulunduğumuz ortamı lütfen açıklasın. Bunlar turnuvanın çok çok önüne geçen şeyler. Bugün koruduğunuzu zannettiğiniz Arda'ya zarar veren durumlar bunlar. Hatta bu durumlar bence Arda'yı çok zor durumda bırakıyor. Arda acaba kendi içinde, kendi dünyasında neler yaşıyor çocuk? Ya inanılmaz. Ve şey tehditler yani bir tek e, benim elimdeki bilgilerde Kenan Doğulu'nun değil mi? Kenan Doğulu'nun paylaşımı bir birleştirici, bütünleştirici. Onun dışında kimin açıklamasına baksam tehdit var ya. Ya ne yaptı ki, ne oldu ki bu kadar?
Hep söylüyoruz ya Mutlu, biraz taplarda yaşıyoruz. Her şeyi çok büyütüyoruz. Bu da galiba bununla ilgili bir şey. Ya buna benzetiyorum ben bu durumu. Ne gerek var?
Kesinlikle katılıyorum. Ayarımızın olduğu bir turnuva zaten beklemiyordum. Ama davranışsal olarak değil. Sahadaki futbol olarak ya çok uçlara doğru gidiyoruz. Bakın bu durumlar hakikaten çok tehlikeli. Yani bizim sosyal medyayı kullanım şeklimiz çok yanlış. Bizim futbol dendiği zaman büründüğümüz ruh hali çok tehlikeli. Ya bu takım bizim milli takımımız ya. Bir kere milli takım bu kadar gömülmez. Milli takım böyle eleştirilmez. Milli takımda bir futbolcu diğerinden bu kadar ayrılmaz. Ya diyorum ki bir önceki programımızda tribünler diyorum niye Arda diye bağırdı? Türkiye diye niye bağırmadı diyorum. Bana gelen yorumları gördünüz mü? Arkadaşım siz mutsuzsunuz. Sizin ya özel hayatlarınızla ilgili ya iş hayatlarınızla ilgili tedavi görmeniz lazım. Çünkü siz erkekler bu ülkede mutsuzsunuz. Bunu da bizden çıkarmaya çalışıyorsunuz. Adam bana ne yazmış biliyor musun? Senin Fenerbahçe nefretin Arda'ya da yansıdı. Sen git bilmem nerede yorum yap, seni şöyle yaparım böyle yaparım. Arkadaşım siz hastasınız ya. Ya ben onu mu diyorum Volkan? Ben orada ne dedik biz orada? Koca Ronaldo pas verdi dedik değil mi? Orada bir milli takım havası yarattı dedik. Ya ben Arda diye bağırmayın mı diyorum? Arda diye tabii ki bağırın. Ama diğer futbolcularımızı da kaybetmeyelim. Sahada bir şey beceremiyorlarmış gibi hissetmesinler diyorum. Çok yükseldim. Ben biraz sakinleşeyim. Orada da sevgili Servet Çetin de kıymetli görüşlerini bizimle paylaşsın. Hadi şimdi hemen Servet hocamıza da bağlanalım. Hocam nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza. Telefonla bağladık, rahatsız ettik sizi. Çok sağ olun öncelikle.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz bizler de hocam. Uğraşıyoruz. Biraz milli takımımız adına endişeliyiz. Çok önemli bir karşılaşmamız var grupta. Tartışmalar ayyuka çıkmış durumda. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Ya bence biraz tabii biz e, maalesef ülkece biraz bu durumlarda anlayan anlamayanı e, işte herkes biraz fazla abartılı şekilde yorumlar yapabiliyoruz. E, yani bu kendimi de katıyorum tabii ama genelinde böyleyiz ama e, şu anda çok hayati bir maça çıkacağız. Belki de alacağımız bir puan bile bizi gruptan çıkartacak. Yani oyuncu arkadaşlarımıza moral vereceğimiz yerde e, yani maç maçta stres yapmaları için e, elimizden gelen bütün açıklamaları, bütün yorumları yapmaya çalışıyoruz. Neden anlamıyorum ben ama dediğim gibi sonuçta hepimizin takımı, e, o yüzden destek olmamız lazım. Olur, e, maçlar biter. E, bittikten sonra da gerekli eleştiriler e, hocayla olur, oyuncular olur. Gerekli eleştirileri tabii ki yine seviyeli şekilde e, herkes eleştirisini yapabilir ama şu an biten bir şey yok. E, devam eden bir şey var ve avantajlı bir konumdayız. E, okey, Portekiz maçında kötü bir futbol oynadık, mağlup olduk, olabilir. E, önemli olan gruptan çıkmak değil mi? İnşallah alacağımız belki de Çek maçından bir puanla bile gruptan çıkıyoruz. Bunu hiç hesap edemiyoruz. E, tamam, kötü bir futbol olabilir. E, belki şimdi gruptan çıktıktan sonra en iyi futbolumuzu çıkacak rakibe göre oynayacağız. Onu da eleyeceğiz belki. E, sonradan insanlar bu e, yapmış oldukları yorumlara üzülebilirler. O yüzden biraz sabırlı olmamız lazım. Biraz destekçi olmamız lazım. Oyuncuların arkasında durmamız lazım. Hocamızın da arkasında durmamız lazım. Çünkü E, o da başarısız olmak istemez. Okey, e, dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Eleştirmek için turnuvanın bitmesini bekleriz. Ondan sonra gerekli eleştiriler e, yapmak isteyen her şekilde e, yapabilir. Ama dediğim gibi şu an e, destek olmamız lazım. Kesinlikle ne olursa olsun, kötü bir futbol olsa da e, sonuçta turnuvaya devam ediyoruz. E, bunu net e, söyleyebilirim. Alakalı, alakalı da biraz şu an biraz baskılar falan e, yapılmaya başlandı. Yani onu da yanlış buluyorum. Zaten yardımcı antrenörümüz e, Selçuk e, Şahin e, bir paylaşımda bulundu. Arda'nın kasında ufak bir problemin olduğunu, işte risk etmediklerini, o yüzden geleyin ama insanlar bir anda gündem değişti. İşte bizim çocuğumuza böyle mi yapılır? Tabii ki de Arda bizim evladımız, gurur duyuyoruz ama orada da yıllarını Türk futboluna vermiş Selçuk Şahin hocamız var. O gerekli açıklamayı da yapmıştı. Onu da dikkat almalarını insanların öneririm. Çünkü kimse bir oyuncuya böyle, yani insanların bahsettiği gibi, anlattığı gibi bir davranışta bulunmaz. Hele Montella Hoca da ben karakter olarak da iyi bir hoca olduğunu, kişilik, kişilik olarak da iyi bir hoca olduğunu biliyorum. O yüzden e, biraz abartmışız e, bu konuyu da. E, bunu söyledikten sonra da Çek maçına geçeyim, geçeyim isterseniz.
Tabii ki hocam, buyurun. Çekya maçı nasıl geçer hocam?
Yani şimdi şöyle, aslında çok zor bir maç. E, çünkü şöyle bir şey, Çekya iki maçta bir beraberlik aldı ama olası bir e, galibiyette onlar gruptan çıkabilirler. İşin açıkçası bizim için de çok önemli. Belki beraberlik bize yetiyor ama galibiyet de onlara yettiği için onların da çok fazla ümidi var. Ve bizim takımımızı da çok iyi tanıdıklarını düşünüyorum. Çünkü çok sık karşılaştık onlarla. O yüzden zor bir maç olacak. Kesinlikle mücadeleci bir maç olacak. Mücadele gücü yüksek olacak. Çünkü iki takım da belki maçın başında biraz kontrollü oyun olabilir ama sonrasında İki takım da gerekli riskleri alabilir. Ee, ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle zor bir maç olacak. Çünkü Çekya biliyorsunuz Portekiz'e son dakikalarda yediği gollerle kaybettiler. bir sıfır öndelerdi. Kötü bir takım değiller. Ee, iyi mücadele eden, fizik, e, fizik güçleri çok iyi olan bir takım. Bizim de en son Portekiz maçına çıkan kadromuz biraz fiziksel açıdan biraz kısaydı işin açıkçası. Umarım onların fizik gücü ön plana çıkmaz bizim maçta. Ama dediğim gibi zorlu bir maç olacak. Ee, ama bir puanın da bize yetmesi bizim için büyük bir avantaj. Ee, ben gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. Ee, inşallah da çıkacağız. Ondan sonrası da önümüz açık diye düşünüyorum. Ne kadar da kötü futbol oynasak Portekiz maçında ama zaman zaman böyle şeyler olur. Ben e, turnuvaya gitmeden önce de yaptığım röportajlarda bizim buradan bir dereceyle ayrılacağımızı düşünüyorum. İnşallah da yanılmam.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vaktinizi ayırdığınız için. Sizi stüdyomuzda da ağırlamak isteriz.
Rica ederim.
Bu konuyu konuşmak için ben sizi ayrıca rahatsız edeceğim.
Tamamdır. Her zaman, her zaman kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam. Bir kez daha sizin vesilenizle biz de milli takımımıza başarılar diliyoruz. Çok sağ olun hocam.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Servet hocamıza da teşekkür ediyoruz. Tabii gözümüz, kulağımız bir taraftan Çekya maçının hazırlıklarında. Çekya maçında da yine biz yayınlarımıza devam edeceğiz. Bu arada tabii böyle fikir alabildiğimiz kadar en azından bu maça kadar kıymetli hocalarımıza, meslektaşlarımıza da danışacağız. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bütün sezon boyunca Türk futboluna zarar veren çok isim olduğunu düşünüyorum. Buna kulüp başkanları da dahil, futbolcular da dahil. Hatta bunu zaman zaman biz bile yapmışızdır. Yorumlarımızda, eleştirilerimizde sakin olamamışızdır. İşte kulüp başkanlarımızın tartışmaları, hakemlerle ilgili tartışmalar, Birçok insanın sessiz kaldığını gördüğüm süreçler oldu. Ya alenen Türk futbolunun zarar gördüğünü gördüğüm ama birçok insanın da sustuğunu gördüğüm süreçler oldu. Bakın, federasyon başkanı ile bir derdiniz olabilir. Federasyon başkanının değişmesini istiyor olabilirsiniz. Kulüpçülük de yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu, bunlara bir itirazım yok. Herkesin kendi tercihi, herkesin kendi milli takım anlayışı. Ama bu insanlara ben dün Hakan'ın, Cenk'in basın toplantısını izlerken de çok üzüldüm. Çünkü çok demoralize olmuş durumdalardı. Ee, Hakan'ın açıklamalarında çok böyle ince ayrıntılar gördüm. Cenk'in de öyle. Bu insanlara da bence bunu yaşatmaya hakkımız yok. Bu milli takıma bunu yapmaya hakkımız yok. Milli takım böyle bir şeydir çünkü. Önünde milli olan her şey böyledir. Seversin, sevmezsin, beğenirsin, beğenmezsin gibi bir bir seçeneğin yoktur ya. O bizim milli takımımız çünkü. O yüzden gerçekten çok üzgünüm. Umuyorum ki bu tartışmalar bir an önce son bulur ve Çekya maçına odaklanırız. Çünkü hala gruptan çıkma şansımız var. Ve çok zor bir ihtimal değil. Çok da kuvvetli bir ihtimal bence. Bu kadar dağılmaya ve dağıtmaya, bu kadar kırılmaya ve kırmaya bence gerek yok. Şu anda kanalımızdaysanız abone olmanızı rica ediyoruz. Lütfen unutmayınız. Yayınlarımız sizlerle olmaya devam edecek. Bu arada bu konular bence futbolun çok çok ötesinde. Başka hassasiyetlere dolaşan konular. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bizlere ulaştırınız. Hepsine baktığımızdan emin olabilirsiniz. Daha güzel gelişmelerle, daha coşkulu gelişmelerle, daha güzel haberlerle tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.